Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Selamun aleyküm değerli kardeşlerim. Kasasun Nebiyyîn ders serimizin üçüncüsüyle beraberiz. Bu dersimizde Nasihatü İbrahim'e, İbrahim Aleyhisselam'ın Nasihatı adlı dersimizi işleyeceğiz inşallah. Evet, dersimize geçecek olursak Bismillahirrahmanirrahim. Nasihatu İbrahim'e, İbrahim Aleyhisselam'ın nasihatı. Ve kâne İbrahimu, İbrahim Aleyhisselam idi. Yekûlu livalidihi, babasına şöyle diyor idi. Ya ebi, ey babacığım, limâze, niçin, te'budu, ibadet ediyorsun, tapıyorsun, hâzihil esnâme, bu putlara. Ey babacığım, niçin bu putlara ibadet ediyorsun, tapıyorsun diyordu. Ve ya ebi, ey babacığım, limâzâ, niçin tescudu, secde ediyorsun, lihâzihil esnâmi, bu putlara. Ya ebi, ey babacığım, limâzâ, niçin tes'elu, istiyorsun, hâzihil esnâme, bu putlardan. İnne, muhakkak ki, hâzihil esnâme, bu putlar, la tetekellemu, konuşamaz, ve la tesma'u, işitemezler. Niçin onlardan bir şey istiyorsun? Onlar ne konuşabilirler ne de işitebilirler. Ve inne, muhakkak ki, hâzihil esnâme, bu putlar, la tedurru ve la tenfa'u, ne zarar verebilir ne de fayda verebilir. Yani la tedurru, zarar veremez, ve la tenfa'u, fayda veremez. Ve li eyyi şeyin, hangi şey için? Yani niçin teda'u, koyuyorsun, leha, onlara, et-ta'ame ve şerabe, yiyecek ve içecek. Hangi şey için onlara koyuyorsun? Ve inne hâzihil esnâme, şüphesiz ki bu putlar, ya ebi, ey babacığım, la te'kulu ve la teşrabu, ne yerler ne de içerler. Hangi şey için onların önüne yemek ve içecek koyuyorsun? Ve kâne Azeru, Azer idi, ne haldeydi? Yagdabu ve la yefhemu, kızıyor, ve la yefhemu, anlamıyordu. Ve kâne İbrahimu, İbrahim aleyhisselam idi, yensahu li kavmihi, kavmine nasihat ediyor idi. Ve kânen nâsu, insanlar, yagdabûne, kızıyorlardı, ve la yefhemûne, ve anlamıyorlardı. Kâle, dedi İbrahim aleyhisselam.
Ene ben eksiru kıracağım el esname putları. Ne zaman? İzâ zeheben nâsu insanlar gittiği zaman. Ve hîne izin o zaman yefhemun nâsu insanlar anlar dedi. Evet. Dersimizin tahliline gelecek olursak Nasihatu İbrahim dedik. İbrahim Aleyhisselam'ın nasihati dedik. Burada nasihat zaten baktığımızda Türkçe'de de kullanıyoruz. Livalidihi valide baba demek. Zaten valideyi de yine aynı şekilde Türkçemizde kullanıyoruz. Kale yekulu, kale fiil mazi, yekulu fiil muzari diyor manasında. Limâze niçin soru edatlarından. Ta'budu, bakın ta'budu burada muhatap olarak kullanmış. Abede ya'budu, ya'budunun müzekker muhatabı olarak söylemiş. Ta'budu yani sen ibadet ediyorsun manasında. Muhatap sigasında gelmiş yani. Ebi babacığım demek, babam demek. Ya mütekellim gelmiş oraya. Ebun normalde baba demek. Ya geldiğinde ebi babacığım manasında kullanılıyor. Tescudu yine aynı şekilde bakın muhatap sigasında gelmiş. Secde ediyorsun manasında. Ya nida harfidir. Seslenmiş, seslenme harfidir. Teselu istiyorsun. Bakın yine aynı şekilde burada muhatap sigasında gelmiş. Hâzihi zaten bu demek işaret isimlerinden. La tetekellemu ve la tesma'u fiillerimizi bir önceki dersimizde de söyledik. Bunlar konuşamaz ve işlemezler dedik. La tetekellemu konuşamaz ve la tesma'u işlemez dedik. Yine aynı şekilde la tedurru ve la tenfa'unun da ne manaya geldiğini bir önceki dersimizde söylemiştik. Zarar veremez ve fayda veremez dedik. Teda'u koyuyorsun manasındadır. Et'am yiyecek dedik. Şarap ve şarap içecek. Şarap, şaraptan da geliyor zaten. Şarap içecek demek. La te'kulu ve la teşrabu yiyemez ve içemezler. Yefhemu, fehime, yefhemu anlıyor manasına. La yefhemu anlamıyor. La olumsuz edadı geldiğinden dolayı anlamıyor şeklinde söylüyoruz. Eksiru bakın eksiru kesara yeksiru eksiru şeklinde. Yani fiil muzarinin nefs mütekellim vahdesi. Ben kıracağım. Kesara kırdı. Yeksiru kırıyor. Eksiru ben kırıyorum. Bu şekilde eksiruya baktığımızda nefs mütekellim fiil muzari nefs mütekellim vahde olarak gelmiş. Bu sigada gelmiş. Evet, dersimizin tahlilini de yaptık. Bu dersle alakalı sorulara ulaşmak için videonun açıklama kısmındaki linke tıklayıp gidebilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşünceye dek hoş kalın, hoşça kalın. Esselamu Aleyküm.